Bu videoda kendime kısa yol klavyesi yapıyorum. Bilgisayarda çalışırken bazı kısa yolları çok fazla kullanıyorum. Bu yüzden kendime bir mini klavye yapmaya karar verdim. Gerekli parçaları sipariş ettim. Mini klavyemde bu mekanik switchlerden 9 adet kullanacağım. Şimdi oturup oturmadıklarını test etmek için bir parça tasarlayacağım. Parçamı çizdim, sıra baskı almakta. Parçam hazır, switchleri takalım. Tüm switchlerim yerine gayet güzel oturdu. Şimdi sıra test devresini oluşturmakta. Test devresinde Arduino Pro Micro kullanacağım. Bu kartı kullanmamın sebebi bu kart kendini klavye olarak tanıtabiliyor. Yani bilgisayarımıza direkt klavye girdileri vereceğiz. Şimdi test devresine geçelim. Test devresini tamamladım. Pro Micro'yu kodlamak oldukça zormuş ama altından kalkabildim. Şu an yazdığım kodda bu tuşa her bastığımda A harfi bilgisayara komut olarak gönderiliyor. Şöyle test edelim. Her bastığımda A harfi bilgisayara gayet güzel bir şekilde iletiliyor. Sıradaki adımım bu sistemi 9'lu karta aktarmak olacak. Switchlerimin üst ayaklarının hepsine GND hattımı bağladım. Bu hattı da Arduino Pro Micro'nun GND'sine vereceğim. Sıra tüm ayaklardan dijital pinler almakta. Tüm ayaklarımdan dijital çıkışları hazırladım. Şimdi Pro Micro'yu lehimleyeceğim. Pro Micro devre kartıma tüm pinlerimi lehimledim. Şimdi sıra buna bir kutu yapmak ve keplerini basmakta. Masada biraz çapraz durmasını istiyorum. Bu yüzden buna göre bir modelleme yapacağım. Modellemeye geçelim. Test modelim hazır. Sıra 3D baskıda. Modelim tamamlandı. Şimdi sıra bunu buna oturtmakta. Oturttum. Sıra keplerde. Kepleri taktım fakat modeli hiç beğenmedim. Hem tuş basışı oldukça rahatsız, açısı çok yüksek olduğu için hem de tuşlar hiç güzel gözükmüyor. Tüm modeli yeniden yapacağım. Tasarımı yeniden boyutlandırdım. 45 derece olan açıyı 10 dereceye indirdim. Ayrıca yaptığım bir hata var. Kırmızı gözüken çerçeveyi aslında siyahtan basmam gerekiyordu. Bu çerçevenin üstüne siyah gözüken başka bir çerçeve basacağım. Bu sayede kırmızı kısım gözükmemiş olacak. Tüm parçalarım baskıdan çıktı. Birleştirip geliyorum. Mini klavyemin donanım kısmı tamamen bitti. Tuşları bu şekilde damalı yaptım. Basış hissiyatı oldukça güzel. Ayrıca arkadaki USB çıkışında bir hata yaptım. O yüzden lehimle biraz düzeltmek zorunda kaldım. Şimdi yazılım kısmına geçebiliriz. Mini klavyemin yazılım kısmını tamamladım. Oldukça güzel çalışıyor. Şimdi size eklediğim birkaç kısa yolu göstermek istiyorum. Takip et, beğen ve abone ol. Siz mesajı aldınız. İzlediğiniz için teşekkürler.